Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jacky ile maç atacağız. Evet. Gördüğünüz gibi Jacky'yi beş yüz kupa yapacağız. İlk defa bir karakterin beş yüz kupa olacak. Çok olacağım. Ve bütün karakterleri beş yüz kupa yapacağım. Ve bu videoya üç like atarsanız ee, tam boy, tam on, yani sabah dokuzda bir başlayacağız. üçe kadar, dörde kadar kupa kasacağım. Tableti bırakmayacağım. on bin kupa olmaya çalışacağız. Bakalım neler neler olacak. Neler neler olacak, neler. Baya baya alayını tekleyeceğiz abi. O videoya size on like'tan fazla isteyeceğim. Ama gelmeyecek. Çünkü ama eve saygı, like atıp kanala abone olun. Gerçekten uğraşılıyor bu videolar. Gece filan video atanlar olmuyor. Oluyor da çok olmuyor. Saat bir oldu şu anda. sıfır sıfır elli sekiz video atamadım bugün çünkü yoğundum. Şu zeki şey, zeki midir artık, eki midir, meki midir, teki midir? Ve hesabın içini göstereceğim size. altmış bire kadar geldik ve bana yeni aksesuar çıktı mega kutudan. Karakter çıkmadı, altı yazdı ama çok sevinmiştim. Şöyle aksesuarımızı göstereyim. Mortis nerede abi? İki tane var. Şu, şu bizim ikinci aksesuarımız. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şöyle bir, bir var doksan dokuzluk. Arkadaşlar e, özel bir video atacağım. Gördüğünüz gibi üç yüz altmış taş var burada, yüz otuz beş T L. Bunu sizin için alacağım. yüz otuz beş T L alacağım. O taşıyla Brawl Pass'ı alacağım arkadaşlar. Şimdi değil. Tabii ki de şimdi değil. Abicim ne kadar kalmış? Az kalmış zaten, almama hiç gerek yok. Boşu boşuna. Ben geçerim bunları. Boşu boşuna yüz otuz beş T L bu kadar vermem tabii ki de. yüz otuz beş T L ben neler neler yaparım yani. Yanlış şimdi doğru. Alırsam da Surge'ü alırım. Surge de iyi bir karakter. Yani severim. Oynamadım ama biliyorum. Gerçekten. Hemen Jacky'yi şurada yapalım. on kupa alırsak Jacky beş yüz alıyor. beş yüz. Bütün karakterlere beş yüz yapacağım için baya baya o video istiyorsanız bu videoya üç like atmayın ya. dört like atın ya. Jacky ile hemen alayınızı tekleyeceğim. Ve yüz abone gelince diss atacağım. Evet. Bütün YouTuber'lara geçeceğiz. Enes Batur'da. Enes Batur'da video atmıyorum. Mal. Mal dediğime bakmayın. Çocuklara kötü örnek oluyor. Ben şey olmuyorum. Çünkü ben güzel bir YouTuber'ım. Ve abonelerimi seven bir YouTuber'ım. Evet.
Abi çok kötü durumdayım şu anda. Ölmek istemiyorum. Tamamdır abi. Of. Arkadaşlar şöyle bir video da gelebilir. Şimdi aklıma geldi. Ultili Şile Şele Şile söylemiyorum. Şele ile Ultili Şele ile maçlara koyulacağız. Yani Ultili Şile ile Şile diyorum ya. Allah'ım yarabbim. Ceylan sana sesleniyorum. Şila dedim yanlışlıkla. Ve Şila'yı yorumlara bırakırsın Şila ne yapıyor diye. Şila iyi de kötü de, iyi de kötü de, yani bunları da. Onun sesini kısacağım. Kendi sesimi de kısmış olacağım ama olsun. Gelme bana, gelme. Bana geldi. Çok sıkıştım abi. Öldüm. Üç kişi sıkıştırdılar. İki kupa daha kazandım. İki kupa. Beş kupa kaldı. Emeklerimizin sonu altı bin altı yüz otuz altı kupayız. yedi bin kupa olunca bu video gelebilir. Evet. Tam dokuzda başlayacağız videoya. dokuzdan akşam üçe kadar, üç buçuğa kadar kupa kasacağız. Yani hesaplarıma göre bir, iki, üç, dört, beş, altı saat kupa kasacağız. Beh be, bunu kim yapabilir? Hangi YouTuber bunu cesaretler lan? Hiçbir YouTuber yapamaz. Şaka yapayım, yapar. Kuzey Yılmaz'dan çaldım bunu. Kuzey Yılmaz. Ondan çaldım bu videoyu. Ha ha ha. Çünkü ben kötü bir YouTuber'ım. Şaka yapıyorum. Bu kendi aklıma geldi. Gerçekten de kendi aklıma geldi. Yani böyle bir video çekeyim izlenir diye, izlenme kasayım diye. <laughs> Tabii ki de. Para kazanmak için. Şaka yapıyorum. Para için değil tabii ki de. Ama para kazanmak da önemli. Lazeli bak, o neden nasıl para yatırıyor? Milyonlarca lira yatırıyor. Ben de onun gibi yatıracağım. Tabii para YouTube'dan kazanmaya başlayınca. Bin abone yapın, para kazanayım ve ve para çekeyim. Evet, bunu yaparsanız çok sevinirim. Kalan paraları da harcarım. Ev alırım kendime. Evet, iyi ki YouTuber olmuşum. Çok para var bunda. Ha. Her like bir T L'ye. Evet, bunu sadece ben söylüyorum. Vales de biz söylüyoruz. Mal Vales. Ben de ben de hiçbir şeyim. Evet. İki kupa daha kastık. iki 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 gidiyoruz işte. İyi böyle. Videoda uzatıyorum. on dakika yapmak için anamıza tükürdüler yani. O kadar. Tüm YouTuber'lara diss atacağım. Evet, yüz aboneye gelince diss atacağız. Öyle bir geçireceğiz ki anasının nikahına gelecekler yani. Küfür etmedim. Sansür koyacağım buna. Koyamazsam da koymam, bana ne. <laughs> Ve ben bu gece bu görevi tamamlayacağım ve bu büyük kutuyu alacağım. Almak istiyorum ama karakter vermeyecek. P.
Tabii ki de almayacağım. Dükkanda ne var abi? on iki T L. <gasps> Çok güzel bir teklif ama pahalı. <laughs> YouTube'dan para kazanınca artık benim için bebek işi olacak. O yüzden abone olun. Abone olursanız da ne kadar abone o kadar da çok. iki bin taş. Evet. yedi yüz T L bu iki bin taş. Ve bin abone olursak ve yedi yüz kişi izlerse bize iki bin taş çekeceğiz. Evet. Bu gerçek. Ondan abone olun taş çekmemi istiyorsanız. Arkadaşlar üç yüz altmış taş çekeceğim. Sizin için Allah rızasıyla peygamberin kalbiyle oyuna ilk yüz otuz beş T L yatıracağız. Evet, babamın kredi kartıyla babam izin verdi çünkü. Hesaplaşmaya girdik. Tabi bunu yüz aboneye geçince yapacağız. yüz abone olun. İlk taşımı çekeyim abi. üç yüz altmış taşla da Brawl Pass alacağım. Yani iyi olacak bu da bizim için. Bu video dört beş ay sonra geleceği için. Abi. Abi o yük benimdi ya. Gerçekten. Yapma şunu bana. Jacky bazen kötü o, o, o bir karakter oluyor. Abi videoyu durduracağım. Şimdi videoyu durduracağım. Video devam ediyor. Babaannem uyandı da uyuyorlardı. Çünkü gecenin biri olmuş artık. Evet, gece bir beş. bir beş yanlış okudum. biri beş geçiyor. Oo, dünyanın en iyi matematikçi. Bu da beş like atın. Atmayın ya da. beş like atmasınız olur. Ama atın yine. Abone atın yani. Aboneden daha önemli. Abone daha önemli benim için. Ve yirmi beş abone olduk. Ve kutluyoruz bunu. Abi. Video gene durduramam. Babaanne yat. Yat sen uyu. Özür dilerim. Babaannem birazcık delidir. Adı delidir. Yani normalde deli birisidir. Evet. Jacky'miz artık beş yüz kupa. Galiba. Bilmiyorum. Hesaplarıma göre beş yüz kupa. Hadi öldür beni. Evet öldüm. Gel abi. altı kupa daha kazandık. Evet. üç yüz tane daha aldık. İyi abi. Ve ilk karakterimizi beş yüz kupa yaptık. O da Jacky. Çok mutluyum şu anda abi. beş yüz üç kupa. Yarın da El Primo'yu koltuğu yapacağım. Colt dört yüz elli olacak. El Primo beş yüz olacak. Evet, sonra Bull galiba dört yüz elli olacak. Rosa da dört yüz elli. Bu da Darryl dört yüz olacak. Bunlar da üç yüz elliye kaldı. Mortis üç yüz elli yapacağım. Hatta bu videoda Mortis üç yüz elli yapacağım.
Ve arkadaşlar yeni aksesuarımızı deneyeceğiz. Ben bu aksesuar denedim. Gerçekten işe yarıyor. Hele Mortis'te tek hesaplaşmada çok işe yarar. Yani insanlardan kaçmak için hemen göstereceğim size ne işe yaradığını. İşe yarar yani. Çok canın az kalınca kullan bence. Can doldurmuyor ama yani kaçabiliyorsun. Hemen şöyle. Şu anda denemeyeceğim. Canım az kalınca adamlardan kaçışta deneyeceğim. Daha iyi olur öyle. Abi bak mesela bunu bastım daha da hızlı doluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç saniyede bir tane doluyor ve adamlardan böyle kaçabiliyorsun. Evet, bu da çok iyi bir şey gerçekten. Ben beğendim. Suda ablam çıkarttı bunu da. Ona buradan öpücüklerimi gönderiyorum. Abone olmadın ama olsun. Oh ya, ben seni yarın abone yaparım. Merak etme, YouTube kanalımı duydun ama abone ol, yirmi altı abone. Ne doğru gidelim, ailemizde büyütelim. Para kazanacağım. <laughs> Abi, abi para kazanmayacağım. Tamam, para kazanmak istemiyorum. Tamam tamam. Tamam, Supercell bana kızdı. Parayı asıl ben alıyorum dedi. Bildiğin Y B C ve Laz'a sesleniyorum. Sizden daha zengin olacağım. Görürsünüz siz. Sizden daha ünlü olacağım. Mallar. Şimdi buna dislike atacaksınız. Y B C ile Laz'a mallar dedim. Ve Bero. Benim gibi veletsin. Velet Bero. Velet. Arkadaşlar öyle demeyin, üzülür. Çünkü o bir velet değil. Gerçekten yirmi yaşlarında bir çocuk. on yedi on sekiz yaşında. Gerçekten de velet değil. Bunu da size söyleyeyim. Brawl Stars'a geldim. Elimde kağıt kalem. Oynamayı bilmiyorsan ağlama madem Furkan Akkaya. Evet, benim kadar çocuk bak neler yapıyor. beş bin abonesi var, altı bin belki. Bilmiyorum, altı bin oldu mu acaba? Olduysa güzeldir yani. Furkan Akkaya bu. Abi dur abi. Geçemiyorum galiba. Şu an herkes için kolay avım. Ama öyle sanıyorlar. Daha sanıyorlar yani. O onlar da onlar. Malak. Malak. Malak ölmeyin malak. Malak dediğime bakmayın. Malak köftesi çok tatlıdır abi. Malak deyince ben Rina, Rina, Rina. Cungali gali gali bum. Cungali gali gali bum. Rina'lık bir durum. Barış Bular'dan çaldım bunu. <laughs> Çünkü ben kötü bir YouTuber'ım. Evet, ikinci olduk. Bunda sekiz kupa aldık. Gerçekten işe yarıyor. Aksesuarı gördünüz mü bilmiyorum ama videomuz sonuna gelelim. on iki dakika yeter. Galiba bu kaç kupa oldu? Evet. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.